Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbet.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda rekabet maçını izleyeceğiz. Çok güzel bir rekabet maçı geçti. İnşallah videoya like atıp kanalıma abone oluyorsunuzdur. Şimdi videoya geçelim.
Bu ne oğlum?
Geliyor.
Geliyor mu biri?
Geliyor sanki.
Var var, geliyor geliyor çek.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Sık sık sık. Çık oradan bir. Geri çekil.
Geldi.
Bu tarafa niye geliyorsun? Sen niye geliyorsun?
Oğlum onların takımında ha tamam.
Geldi.
Şöyle yapayım da. Tamam, bizimki vurdu. Sağda sağda, dur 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 dur, geri çekil. Geldi Mahmut. Sık.
Tam gelsin.
Orada biri daha var ha.
Burada mı?
Oğlum biri buraya geldi, dur.
Var aynen, ses geliyor.
B yolu var abi bir tane.
Biri burada Ufuk.
Biri de geliyor geliyor. Bana odaklandı.
Zula kazandı.
Arka nasıl?
Ne?
Çok açılmamaya çalış.
Ben onların base'ine gittim. Ya bak şu bombayı atacağım.
Vay koçum benim var.
Şu bomba gitsin. Gitti güzel. Abi A gelen yok.
Oy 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 Mahmut.
O ne lan? Ufuk ne yaptık lan?
Yana kırdık kanka ya.
Abi susun lan.
Ağa mı gerek Ahmet?
Bizimki nasıl ölecek bak şimdi.
Oğlum Ufuk benim bomba biraz geç düştü sanki ama.
Oğlum adam geçti lan.
Oğlum benim tane sonradan düşüyor ya.
Lan kırmızı ev köprü. Kırmızı evle yeşil evin köprüsü.
Ya Ahmet sen nasıl bir çocuksun ya. Bin kere diyorum açayım bak. Şimdi tek tek onları vurursa var ya yani.
Zula kazandı.
Aynen atılmadı. Hadi lan Mahmut, daha yeni attım bombanın aynısını at bakayım be. Ne güzel bomba attın sen öyle.
Tamam kardeşim. Bekle dur bekle.
Vur.
Geri çekil şimdi. Oğlum bana gelecekler bunlar.
Bence de bu sefer gel. Ben bekliyorum burada kardeşim ya.
Bekle bekle.
Kim bu? Besla. Besla mı? Tesla mı? Esla mı? Geliyor.
Geliyor mu?
Çık.
Geri çekil.
Ya oğlum bombaya oturdum.
Çıkma çıkma.
Bir sürü A geliyor ya. Yeşil ev A. Oğlum ne yapıyorsunuz be be?
Mahmut geldi biri lan.
Vur onu Mahmut vur. Helal çok güzel.
Öl artık. Allah Allah.
Gel gel.
Lan. B gelmiş B. Önünde. Önünde önünde. Arkamdan.
Biliyorum dur.
Mit mit. Uzun.
Bir sanki şurada duydum mu?
Hadi. Aynen orada bak. Hemen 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 hemen.
Neydi?
Abi bak şu nefret ediyorum. Şöyle dalgaya alanlardan var ya bak şu Vrotgat. Baba oyununu oyna ya. Sen efsanesin ya.
Oy.
Kanka adamlar uzun geliyor. Ahmet yeşil ev çıktı biri.
Abi sıçtım ben ya şu an.
Ahmet altın geliyor ya. Bravo.
Ne? Yok ki oğlum.
Mahmut sen niye açılıyorsun kankam?
Yeşil ev altı var bir tane.
Tamam.
Yeşil ev.
İkisi de orada.
Yeşil ev geliyor bir.
Geliyor Ahmet.
Dur. Mid.
Geldi Ahmet. Ahmet geldi.
Yeşil ev gel gel Ufuk. Sen oradan dikkatini dağıt. Geri gitti lan.
Dur dur.
Aşağı indi.
Dur.
Aşağıda.
Uzun geliyor.
Uzun. Geçti kanka, sola geçti. Yemekhaneye geçti.
Lan yemekhane yemekhane.
Ahmet sağın diyorum. Ahmet sağın diyorum. Sağın. Sağın dedim o kadar. Abi sola bakıyor.
Ne lan?
Ne? Kuruyor.
Abi sinir olmaya başlıyorum. Allah Allah, neyse bakayım.
Oğlum Ahmet B'ye gidiyorum diyorsun. A gidiyor.
Oğlum 2A 2B gidelim işte, ne güzel.
Ne yapayım, iki var. Ya baba niye açılıyor?
Geliyor geliyor Mahmut.
Açılma açıl.
Uzun geliyor, uzun geliyor.
Ne?
Al işte.
Yemekhane tarafa mı geliyor?
Kanka gel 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 gel, altı canım kaldı.
Nereye geleyim Ufuk?
Aman 10 canı var lan. Hadi lan alın şu roundu. 10 canları var. O sniper boş ver, o sniper.
Oğlum ne zaman ne diyorsun ya?
Ne yapacağım? Tövbe ne? Mahmut'um gir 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 kankam. Bodoslama gir. Solun bir. İkisi bir arkanda orada biri. Bravo, eline sağlık. Hiç dikkat edelim.
Gladio kazandı.
Olmayınca olmuyor. Ama olmasa yazacağım. Açılmayın yazsanız abi. Siz de bu takımdasınız. Yazın şu adam açılmayın ya. Hadi. Mahmut öldü biri. Geliyor biri. Tamam vurdum birini, bekle. Biri bilmiyor.
Bir daha mı var?
Var var, bir tane daha vardı. Dönüyorlar, sana dönüyorlar. Ahmet side çıkıyor.
Ambulans arkası pustum.
Biri buradaydı. Bravo. Tamam. Bu da öldüyse. Bu da burada.
Bu da burada aynı.
Dur dur. Geri kaçmaya çalıştı. Tamam öldü.
Zula kazandı.
Peki siz bombamı öldürmeye ne düşünüyorsun?
Aman.
Bunlara şimdi var ya bir 7-8 round atsak hadi bana. Sen yine at güzel o bombanı.
Duydun mu ses?
Kanka hepsi yedi. Var geliyorlar. Yediler yani.
1-7. Bekle. Aynen bak öyle. Bak. Tamam. Oğlum Ahmet A gelen olabilir. Burada gelmiş.
Biri burada, biri burada, biri burada. Gel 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 gel.
Tamam geri kaç geri. Geri kaç.
B'de.
Boş ver. Kaç geri bu sniper.
Yedi mi?
Yok. Geri kaç diyecek. Bekle. Geri kaçıyor. Ahmet site içi pus. Açılma.
Gel.
Bekle. Geliyor. Bekle.
Geldi, geldi.
Çıkma. Geliyor. Çık. Çık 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 çık.
Zula kazandı.
Bir an vuramayacağım diye korktum ama bir tık.
Koru.
Ahmet hadi bu sefer A gelebilirler. Maho ben bir bomba atıp kaçacağım kanka ya. Yemedi kanka.
Kanka bu sefer A gelecekler gibi.
Ahmet sana geliyorlar.
Yok lan B geliyorlar. B de var.
Neydi bombayı? Yeşil ev.
Yeşil ev geliyor aynen.
Uzun.
1 B, 1 B, 1 B. Biri B'de.
B dönüyor biri. B dönüyor, gel gel.
O zaman hepsi B'de. Hepsi B'de, hepsi B'de.
Bomba kuruldu.
Ahmet gel.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ahmet orada birini vurman lazım. Ben buradan çıkamam yoksa.
Ahmet Ahmet. Çık, çık. Helal lan size.
Gir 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 gir. Şu an gelmen lazım. Arkada sniper. Dur. Dur. Tamam bombayı çöz. Sen bombayı çöz. Çöz. Çöz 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 çöz. Neyse ben çözdüm. Tamam bırak. Çok güzel aldık şu maçı. Çok güzel aldık şu roundu.
Helal olsun.
Dönme lan.
Bomba imha edildi. Zula.
A gidiyorum bu sefer.
Yok yok B'ye git. B'ye git. Sen sıra stabil B'ye git. Sen değişme hiç.
Oğlum tek başıma A tutuyorum lan ben.
B geliyorlar.
Yemedi oğlum. Nasıl B'ye geliyor anlamıyorum.
Benimkini yedi kanka.
Tamam.
Uzun geliyor, uzun geliyor.
Uzun öldü. Mahmut. Nasıl öldü?
Kastı kanka benimki. Kastı kanka vallahi yapacak bir şey yok.
Uzun geliyor gene ha. Ufuk.
B var.
Kanka burada geldi amına.
Ahmet. Bravo.
Nerede?
İkisi de burada, gel gel.
Ahmet kanka.
Gel gel, ikisi de burada gel.
B'den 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 koş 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 koş. Kuruyor biri.
Bomba kuruldu. Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Gel öldü gel. Orada abi ihtimal. Bravo sana ya. Sen var ya şu anda bizi aldırdın ya. Bravo. 8-1. 2 round inşallah.
Bomba imha edildi. Roller değişiyor.
Kanka gördün mü bak senin var ya bak.
Bak görüyor musun? Gülen yüz çizdim.
Sadece 2 bak. Görüyor musun?
Patlat.
Aynen öyle abi.
A direkt patlayalım mı?
Ya benim.
Ahmet A patlayalım mı direkt?
A patla, A patla.
Gir bir.
Bekle ben sizin şu bombayı da
Kanka ya abi nasıl gider ayak vurdun beni sniper'la ya. Tamam devam et Mahmut, sen de koş ay. Dur Mahmut aynısı. Solunda.
B gelin.
Biri solunda pus.
Oğlum evde var sanki.
Yok kanka git soluna vur sen git.
Bomba kuruldu.
Mid geliyor Mahmut, geçti biri. Solundakini vur kankam. Onu vur be kankam. Niye 20 mermim var şarjör diyorum. Eline sağlık, koş koş koş. Bekle bekle. Sen Ahmet sen koş sen koş. Yeşile çıksana. Yeşile çık. Koş. Koş bıçakla çık yeşile.
Küçük şey var ha, ağaç gibi var.
Bakma bakma. Çıkma Ahmet, niye çıktın kanka? Tamam pus pus.
Lan.
Tamam bekle. Ahmet çık şu an, çık koşarak çık, koşarak çık. Tamam müthişsin sen ya.
Zula kazandı.
Çok iyisin.
Ve patlat.
O şey yapmasaydı var ya. Sniper'la vurmasaydı giderek.
Ne yapak ne yapak?
Bu sefer bekleyelim biraz bence. Ama patlattılar lan. Biri patlattı kendini.
<laughs> Mal olunca tabii ben de patlatırım.
Yemedi. Mahmut oradan kanka sniper mi yiyeceksin kafana? Tam dediğim oldu. Öldü.
Eve Ufuk.
Yeşil evde mi? Nerede?
Yeşil evdeydi en son. Nerede bu?
Kanka ben beygiri kuruyorum o zaman.
Git kur. Yeşil ev, yeşil ev. Herhalde.
Dur bakayım. Kuruyor bizimki be.
A side tarafı.
Tamam.
Ağaç dibi.
Bekle sen pus. Sen pus.
Pusuyum mu?
Aynen öyle. Abi.
Bomba kuruldu.
Bekle. Duydun mu sesimi? Duyduysan vur. Ona göre. Çok müthişsin sen ya.
Zula kazandı.
Perfect. Müthiş bir maç oldu.
Maçı kazandın.
4 vs 5.
Süper.
Efsane bir
Arkadaşlar lütfen videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bizi daha iyi yerlerde görmek istiyorsanız bunu yapmanız gerekir. Jester Gaming iyi günler diler.